Fırat! Fırat!
Bizi hemen bilgilendirir misiniz lütfen?
Siz getirdiniz onu. Ne oldu bu? Nasıl bu hale geldi?
Vallahi ben direksiyondaydım. Bir ara baktım. Birden fenalaştı, bilmiyorum. Doktor bir şeyler söyler herhalde.
Siz kimsiniz?
Ben Sinan Acar.
Siz nereden getiriyordunuz onu? Ne ilginiz var sizin Fırat'la?
Bizim bir işimiz vardı. Kendisini eve bırakıyordum. Sonra hastaneye gelmemiz gerekti. Buraya gelirken de fenalaştı.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ben de. Siz bir müddet ayrılmayın olur mu buralardan, en azından çıkana kadar?
Siz iyi değilsiniz. Fırat Bey'in yakını mısınız?
Tabii, yakın arkadaşım.
Hepimiz yakın arkadaşıyız Fırat Bey'in de ben sizi bir anlayamadım. Hı? Sizin ne işiniz vardı Fırat Bey'le bir açıklasanıza bana.
Önemli bir konu değil.
Neyin nesi bu adam ya? Fırat'a bir şey yapmış olmasın?
Öyleyse niye bekliyor hala?
O da doğru ya. Of! Ay niye kimse çıkıp bir şey söylemiyor hala ya?
Ya bu arada sizden önce de bir adam apar topar Fırat'ı getirdi ha. Durumu da bayağı ağırdı. Sedyeyle içeri aldılar. Deniz'e Narin de içeride.
Ne diyorsun lan sen? Bu şimdi mi söylenir lan?
Lan mı? Ya fırsattan istifade ayıp olmuyor mu şimdi?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
İyilik olsun diye söyledik.
Abi lütfen abi, ortalık karışık. Hiç yeri değil lütfen ya.
Niye? Hıyar herif ya.
Fırat nerede lan? Fırat nerede lan?
Abi yoldaydık, bir şey yoktu. Aniden fenalaştı. Vallahi buraya geldik, nabzı durdu dedi.
Sen bir şey yaptın lan.
Abi ben bir şey yapmadım.
Sermet Bey dur girme! Ya of ya! Of! Şimdi abuk sabuk şeyler söyleyecek, doktorları tehdit falan edecek ya. Keşke sokmasaydık.
Bir şeyler dönüyor ama bu adam kim?
Biz de bir şey anlamadık, dur ya.
Buradan çıkınca Allah izin verirse bambaşka bir düzen kuracağız. Ama çıkamazsam ikiniz el ele verip bambaşka tertemiz, tertemiz bir sayfa açacaksınız. Geçmişte yaşadıklarınızı unutun. Birbirinize destek olun.
Ölüyor lan kardeşim. Kardeşim ölüyor.
Sermet ne diyorsun sen? Ne demek ölüyor?
Kardeşim ölüyor.
Abi yani baygın baygın falandır yani. Yorma kendini boşuna abi.
Sermet. Yapma. Yapma. Bir şey olmayacak Fırat. Gel. Gel biraz hava alalım. Hadi.
Kardeşim ölüyor.
Hayır. Hayır, sadece baygın.
Narin şimdi iyi haber gelir. Merak etme.
Canım ben biraz dışarı çıkıp nefes alacağım.
Dur ben de seninle geleyim.
Yok yok.
Ne oluyor gencecik adama pat diye? Ne oluyor bu çocuğa ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.